Bu tarif bana ait değil. Bu tarif bir lahmacun ustasına, hem de iyi bir lahmacun ustasına ait. Sıkıştırdım ve bütün tiyoları aldım. Un, su, tuz, maya yok içinde. Süt de yok. Bir sert hamur yoğuracağız. Neredeyse yarısı su olacak. 1 kilo unsa 500 gram su gibi düşünebilirsiniz. Sonra bir saat dinlendirip beze yapacağız. Sıkı sıkı bezeleri bezeliyorum. Bakın elime bile yapışmıyor. Sonra bunları bir streç filmle yarım saat daha dinlenmeye. Esnada ben iç harcını hazırlıyorum. Soğanı el rondosunda doğradım. O el satırıyla doğramıştım. Şimdi bu şekilde dibindeki suyu döktüm. Yani sadece soğanı koyuyorum. Charleston biber ve domates. Bahçemde kalan son domatesler. Maydanoz ve kapya. Buzluğumdan kapya. Hepsini el rondosundan geçirdim. Kıymam biraz yağsızdı. O yüzden yağ da ilave ettim. Et iç yağ ilave ettim. Kuzu döş kullandı o. Ben dana kullandım. Ve baharatladıktan sonra kıvamı böyle olacak. Başlıyorum bol kepekli unun içinde açmaya. Evde kepekli ununuz yoksa biraz mısır unu karıştırabilirsiniz unun içine. Ama böyle bir tanelilik olsun çünkü altı çok güzel gevrek gevrek olur. Hamuruna azıcık bir çay kaşığı kadar şeker atarsanız altı böyle güzel kızarır. Karamelize olur şeker adeta içinde. Ben onu atlamışım. Nasıl unutmuşum bilmiyorum. Şimdi hamur mayalı olmadığı için, çok yumuşak olmadığı için üzerine gelen bu iç harcını çok güzel taşıyor. Kenarlarına kadar güzelce yayın çünkü kenarları yanmasın. Ben bugün bir taş fırında pişireceğim. Bu altı taş üstü rezistans olan, artık böyle eskittim makinamı. Çok kolay pişiyor. 2,5 dakikada bir lahmacunu pişiriyorum. Üstü de çok güzel pişiyor, altı da çok güzel pişiyor. Elinde olanlar için söyleyeyim, 2,5 ayarda pişirdim. Elinde böyle bir makinesi olmayanlar ise fırının en alt tabanına bir tane tepsiyi koyarak o tepsiyi kızdırıp üzerinde pişirebilirler. 230 derecelerde, çok yüksek derecelerde altı üst rezistans kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir inceliğini, çıtırtısını göstereceğim. Bir de dikkat ettiniz mi? İç harcı içinden asla dökülmüyor. Daha önce yapmış olduğum, tecrübe ettiğim lahmacunlarda böyle mayalı hamurların üzerinden genelde etler dökülüyordu. Tam istediğim gibi oldu. Tam beklediğim gibi oldu. Şahane oldu. Mutlaka ama mutlaka bu lahmacun tarifini deneyin. Bir de beni beğenin. Yeniden görüşene kadar hoşça kalın, afiyetle kalın.